Merhabalar sevgili K P S video nokta net izleyenleri. Coğrafya ikinci hafta videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz dünyanın şekli. Dünyanın kutuplardan hafifçe basık, ekvatordan şişkin kendine has şekline geoid denir. Dünyanın geoid şekli, kendi ekseni etrafında dönüşü sırasında oluşan merkez kaç kuvvetinin etkisi sonucu meydana gelmiştir. Dünyanın şeklinin sonuçları. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, günlük hareket. Dünya, kendi ekseni etrafındaki dönüşünü batıdan doğuya doğru yirmi dört saatte tamamlar. Buna bir gün denir. Dünya, kendi ekseni etrafında atmosferle birlikte döndüğü için bu dönüş hissedilmez. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hızı en fazla ekvator üzerindedir. Bu hız saatte bin altı yüz yetmiş kilometre bölü saattir. Kutuplarda hız sıfırdır. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünün sonuçları. Gece ve gündüz birbirini takip eder. Güneş ışınlarının günlük geliş açıları değişir. Günlük sıcaklık farkları meydana gelir. Bunun sonucunda fiziksel çözülme oluşur. Günlük basınç farkları oluşur. Meltem rüzgarları oluşur. Merkez kaç kuvveti meydana gelir. Bunun sonucunda sürekli rüzgarların yönlerinde sapmalar meydana gelir. Okyanus akıntıları halkalar oluşturur ve yönlerinde sapmalar olur. Yerel saat farkları meydana gelir. Cisimlerin gün içindeki gölge uzunlukları değişir. Güneş doğuda erken doğar ve batar. Güneş batıda geç doğar ve batar. Dinamik basınç kuşakları meydana gelir. Dünyanın güneş etrafında dönmesi yıllık hareket. Dünya kendi ekseni etrafındaki günlük dönüşünü sürdürürken bir yandan da güneşin çevresinde döner. Dünya güneş etrafındaki dönüşünü elips şeklindeki bir yörünge üzerinde üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Buna bir yıl denir. Dünyanın hızı sabit değildir. Hız gün beri tarihinde artarken gün öte tarihinde azalır. Bunun sonucunda mevsim süreleri farklıdır. Eylül ekinoksu iki günlük gecikmeyle gerçekleşir. Şubat ayı iki gün kısa sürer. Dünyanın güneş etrafındaki dönüşünün sonuçları. Mevsimlerin oluşmasına ve değişmesine neden olur. Mevsimlik sıcaklık farkları meydana gelir. Kara ve denizler arasında sıcaklık farkları oluşur. Muson rüzgarları meydana gelir. Gece gündüz uzunlukları değişir. Güneşin ufuk üzerinde doğduğu yer ve saat ile güneşin ufukta battığı yer ve saat değişir. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açıları değişir. Cisimlerin gölge boyları değişir. Aydınlanma çemberi mevsimlere göre yer değiştirir.
Dünyanın ekseni eğikliği. Dünyanın elips şeklindeki yörüngesinden geçen düzleme eliptik yani yörünge düzlemi, ekvatordan geçen düzleme ise ekvator düzlemi denir. Bu iki düzlem birbiriyle çakışmaz. Çünkü dünyanın ekseni eliptik düzleme tam dik değildir. Başka bir ifadeyle dünya ekseni ile eliptik düzlemi arasında altmış altı derece otuz üç dakika, ekvator düzlemi ile eliptik düzlemi arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı vardır. Dünyanın güneş etrafındaki hareketinin sonuçlarında sayılanların asıl nedeni dünyanın ekseninin eğik olmasıdır. Buradan dünyanın güneş çevresinde dönüşünün sonuçları eksen eğikliği ile birlikte ortaya çıkar sonucunu çıkarabiliriz.